Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sitemizde bulunan kapsamlı projelerin her birinde R A şifresi mevcuttur. Ben de bu videoda sizlere şifre programını kullanarak R A şifresini nasıl alacağımdan bahsedeceğim. İlk olarak arkadaşlar sitemizde bulunan her iki linkten bir tanesini tıklayarak şifre ver programını indiriyoruz. Daha sonra şifre ver programını indirdikten sonra karşımıza setup dosyası çıkıyor. Setup dosyasına çift tıklayarak programı çalıştırıyoruz. Daha sonra biz bu formda neden böyle bir uygulama yaptığımızdan bahsettik. Kabul et deyip geçiyoruz. Programı hangi dizinde kuracağımızdan bahsediyoruz arkadaşlar. Seçiyoruz burada. Ben C program files klasörü içine kurdum. Çıkartıyorum ve programı çıkartıyorum. Programı çıkarttığımızda karşımıza böyle şekilde bir e, exe dosyası geliyor. Çift tıklayarak programımızı çalıştırıyoruz. Programımızın arayüzüne giriş yaptık. Burada dikkat etmeniz gereken nokta sol altta bulunan reklam iki ve reklam üç kutucuklarının pasif olmasıdır. Biz ne zamanki program üzerinden e, üyeliklerimizi aktifleştirirsek o zaman reklam iki ve reklam üç kutucukları, kutucukları aktif olacak ve şifreyi göster butonunda aktif olacak arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Markafoni reklamına üye oluyoruz. Adımı giriyorum arkadaşlar. Örnek bir adla girebilirsiniz. Bilgilerimi giriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha önceden şifre ver programını kullanarak Markafoni ve Trendyol reklamına üye olduğum için daveti gönder butonuna tıklamayacağım ama siz davetimi gönder diyerek üyeliğinizi başlatacaksınız. İkinci olarak arkadaşlar Trendyol reklamına üye oluyoruz aynı şekilde. Yine aynı mailimi giriyorum. Arkadaşlar doğru, doğru e-mail girmeniz gerekir. Çünkü üyeliklerimizi aktifleştireceğimiz için e-mail bilgilerinizi doğru giriniz. Ben yine aynı şekilde üyeliklerimizi e, olduğum üyeliği aktifleştirmiyorum. Siz alışverişi başlayarak Trendyol üyeliğinizi başlatıyorsunuz. Arkadaşlar Markafoni ve e, Trendyol üyeleri tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde sıkıntı çekmeyin. Şimdi olduğum Markafoni ve Trendyol üyeliğini aktifleştireceğim. Ben benim hesabım Hotmail olduğu için Hotmail ile giriş yapacağım. Eğer Gmail hesabı olanlar veya başka hesabı olanlar, başka hesaba giriş yapmak isteyenler Gmail veya Google'dan herhangi bir hesaba giriş yapabilir. Net.
Şimdi e-posta adresimi yazıyorum, şifremi yazıyorum. Oturumu aç diyerek oturumu başlatıyorum arkadaşlar. Açılan sayfada böyle bir sayfa gelirse her zaman H T T P'yi kullanayım. Butonumuza tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi reklam iki ve reklam üç hala pasif durumda. Neden? Çünkü üyeliklerimizi hala aktifleştirmedik. Şimdi gelen kutusuna bakıyorum. Eğer gelen kutusunda e, Trendyol veya Markafoni reklamını görmüyorsunuz. Gereksiz. Yani bu kutuya bakın. Buraya da düşmüş olabilir. Tekrar gelen, gelen kutuma geldim arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da belirtmek isterim ki kesinlikle ve kesinlikle e, olduğunuz üyelikleri program üzerine aktifleştirmek zorundasınız. Aksi takdirde şifreyi göster butonuna erişemezsiniz. Yani program üzerinden aktifleştirmezsek üyeliğimizi reklam iki ve reklam üç seçenekleri aktif olmayacağı için şifreye şifreye erişemezsiniz. Şimdi ilk olarak ben Trendyol reklamını aktifleştireceğim. Trendyol reklamı gelen mail kutuma tıklıyorum. Buradan gelen üyeliğimi aktif et veya şu alttaki linke tıkladıktan sonra üyeliğim başarıyla aktifleştirilecek. Evet arkadaşlar, şu anda reklam üç seçeneğim true oldu. Ben size üye olurken şunu belirtmiştim. Ben şifre programını kullanarak e, Trendyol reklamına üye olduğum için, daha önceden Trendyol reklamına üye olduğum için bana böyle bir sayfa geldi. Ama yine reklam üç seçeneğim aktif oldu. Siz ilk defa üye olacağınız için üyeniz başarıyla aktifleştirildi diye bir Trendyol sayfası gelecek. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar yine e, Hotmail hesabıma tıklıyorum. Markafoni reklamını aktif etmek için. Şu anda hala şifre göster butonum pasif durumda. Neden? Çünkü reklam iki seçeneğim hala pasif. Şimdi gelen bir tane daha mailim var benim. Markafoni. Markafoni seçeneğine de tıklayacağım şimdi arkadaşlar üyeliğimi aktif et butonuna. Herhangi bir linkten üyeliğimi aktif et veya şu linke tıklıyoruz. Üyeliğimizi aktif edeceğiz. Ben daha önceden yine üye ol, e, şifre programı kullanarak üye olduğum için sayfa bulunamadı yazısı geldi. Ama reklam iki pas turu oldu. Siz ilk defa olacağınız için Markafoni sayfasında üyeniz başarılı aktif edildi diye bir sayfa gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şifre göster butonu aktif oldu. Şifre göster butonuna tıklayarak R A şifresine erişebilirsiniz. Arkadaşlar bu R A şifresi ile sitemizde bulunan bütün kapsamlı projelere erişebileceksiniz. Tekrar tekrar Rar şifresi programını kullanarak şifre almanıza gerekmemektedir. Son bir uyarı daha yapayım arkadaşlar size. Eğer program şifre programı açıldığında beyaz sayfa geliyorsa, yani Trendyol reklamı beyaz sayfaysa, mesela Markafoni reklamı beyaz sayfaysa, sayfayı yenile butonuna tıklayarak tekrar sayfayı yenileyip reklama erişebilirsiniz. Son bir şey daha belirteyim arkadaşlar. Eğer program açıldığında evet hayır uyarısı geliyorsa evet deyin. Geçin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim anlatacağım bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın, iyi günler.